Bakın. Şöyle bir röportajdan video atmış.
Öğrencilerden yüksek kiralara ilginç çözüm. Bu evde kira arttıkça nüfus da
R T'ye geldi.
artıyor. Bu şekilde kirayı sabitlediğini söyleyen kiracı
Birlikte izleyelim o zaman.
habercilerimize kapılarını açtı. İşte o ilginç evde yaşam.
Kim yemek söyledi lan yine? Lan oğlum hangini söylediniz ya? Ben mi söyledim o zaman?
Öğrencilerden yüksek kiraya ilginç çözüm.
Oo tamam tamam haberciler. Haberciler hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gelin.
Kim götürmedi dedi beni? Hangi şerefsiz?
Geç geç. Tamam lan büyütmeyin. Ben aslında geçen sene evi tek başıma tutmuştum. O zaman kiram bin liraydı. Tek başıma rahat rahat
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Eğer sen harbiden <laughs> bak çok net söylüyorum. O nick'i alıp da böyle sağda solda böyle abuk subuk bir şeyler yaparsan seni yok ederler oğlum, bak söyleyeyim. Böyle kandırmaca nicklerle takılmayın. Cidden büyük suç o. Ben sana söyleyeyim. Bir abi olarak <laughs> söyleyeyim sana. Ya adam Recep Tayyip Erdoğan diye birebir nick almış. Chatlerde takılıyorsa hani yazdıklarına bak <laughs> bence. Hani ne yazıyorsun bilmiyorum ama. Benim için de geçerli mi bu Cordiseps? Cidden oymuş falan değil mi? <laughs> Beni alıyorlarmış. Vallahi şaka sandım ha.
rahat ödüyordum. Ev sahibi zam yapınca ben birini aldım. O zam yaptı, ben birini aldım. O zam yaptı, ben birini aldım. Bu şekilde enflasyonu yendik. Yaklaşık olarak kırk beş kişi filanız. Kaç kişiyiz biz şu an?
kırk elli kişi varız abi, saymadım, bereketi kaçmasın.
He. kırk elli varmış.
Bıktık kardeşim bunlardan, bıktık, yemin ediyorum yaka siktik. Her gün başka birini görüyorum. Kimsin diyorum, yukarıda yaşıyorum diyor. Vallahi bıktık, usandık mahallecek. Sen kimsin?
Şimdi ev sahibinin altmış üç tane ev olduğu için o gelen sakalına bakıyor. Gelin bu arada ben size şimdi evi gezdireyim. Yani komşular biraz rahatsız olabilirmiş gibi, potansiyel gibi bir şey hissediyor.
Oğlum bak ikidir voltamı kesiyorsun. Kerim ben ha.
Beyler ayıp oluyor. Kanalı çöküyor.
Hayırdır abi, koridor senin mi?
Hayır hayır.
Lan işte gelin.
Sen kime pisliyorsun lan?
Lan oğlum.
Lan bak. Yavşak.
Oğlum.
Flower ne yapıyordu amına koyayım?
Lan bak. Yavşak.
Oğlum sakin ol lan, sen tribe girmişsin, adam sana öyle bir şey söylemedi.
Ya ne tribi bak, benim bu evde infazım patlayacak ha, ben sana söyleyeyim.
Aynı evde yaşıyorsunuz, ayıp size ya. Ya evde çok fazla erkek olunca böyle ufak sürtüşmeler olabiliyor. Burada diğer oda.
<laughs> Bir de pembe ışık koymuşlar.
Hobi odamız bu da bizim. Gençler burada eğleniyor. Şöyle. Yok lan yok oğlum, haberci lan, polis değil.
Ha, tamam tamam geri gel.
Burada biraz şey oldu. Mete nerede?
Lan kozu öyle.
Mehmet de benim muhasebeme bakıyor. Onun karşında aylık ondan hiçbir şey almıyorum. Ne alacağım ne vereceğim hepsini bana söylüyor. Göster. Oğlum yavaş kırdın lan.
Yok abi, Intel Evo platformuna sahip M S I'nin özelliği.
Ya <laughs> ya öğrenci sıkıntısına video çekiyorsunuz kardeşim. Bana sponsor sıkıştırmışsınız ya. kırk bin liralık laptopu tanıtıyorsunuz <laughs> kardeşim ya. Neyse Allah'tan M S I'mış. M S I bana da yollayacak bu aralar bundan ya. Ben de kıvırmak istiyorum öyle. <laughs> Tost yapacağım onunla. Reklamın böylesi. Güzel yedirmişler ama.
Almıyorum. Ne alacağım ne vereceğim hepsini bana söylüyor. Göster. Oğlum yavaş kırdın lan.
Yok abi, Intel Evo platformuna sahip M S I'nin özelliği bu. on birinci nesil Intel işlemcili, yirmi saat batarya süresi var, parmak izi okuyucusu var. Ta belediyenin oradan bile Wi-Fi çekiyor. Tertemiz kullanıyorum yani ben.
Sen niye reklam yapıyorsun kameranın önünde?
Yapıyorum, belki bir tane daha verirler.
Ben zaten okulu bıraktım. Buradan iyi kazanıyorum. Aylık on bin lira falan bana kalıyor. Ama okul kaydımı sildirmedim. Çünkü çok fazla sirkülasyon oluyor. Yeni öğrenci geliyor. E biz mezun veriyoruz. Mesela bugün bir arkadaşımız mezun oldu.
Çok şükür sonunda B S U'yu bitirdik. Sıra geldi K P S S'ye. Biraz geç oldu ama.
Olsun dayı olsun. En kötü bekçi olursun.
İnşallah.
Şimdi dayı uğurluyoruz. Evdeki herkes öğrenci olduğu için bir dayanışma söz konusu. Mesela bir arkadaşımızın bitirme ödevini hep beraber yapıyorlar.
Bak şimdi bu güneş. Güneş böyle dönüyor. Burası kış. Burası yaz. Pardon, burası yaz. Burası sonbahar oluyor.
E o zaman bunu da döndürmen lazım böyle.
Bu niye dönüyor?
E, şey
Geç geç geç. Biraz daha biraz daha biraz daha. Şöyle geç geç. Tamam. Oldu.
Güzel videoymuş. Çamaşır makinesi.